Boşanma davalarında tartışılan konuların başında süresiz nafaka uygulaması geliyor. Adalet Bakanlığı ve Aile Bakanlığı'nın ortak çalışmasıyla aile hukuku alanında önemli değişiklikler hayata geçirilecek. Boşanma ve nafaka davaları birbirinden ayrılacak, ömür boyu nafaka uygulaması bazı istisnalar dışında kaldırılacak. Düzenlemelerin önümüzdeki süreçte meclise sunulması bekleniyor.
Adam iki gün, üç gün evli kalıyor. Belki de bir ay evli kalıyor. Sonrasında boşanıyor ve yıllarca nafaka ödemek zorunda kalıyor.
Kadın haklarını her zaman savunuyoruz ama sanki sınırlama olması bana da daha mantıklı geliyor açıkçası.
Aile davalarında yıllardır tartışılan konular masaya yatırıldı. Düzenlemelerde sona gelindi. Yargı reformu strateji belgesinde süresiz nafaka konusu da yer buldu.
Boşanma davalarında yeni düzenlemeler yolda. Özellikle en merak edilen konu ise kısa süren evliliklerde ömür boyu nafaka uygulamasının sona erip ermeyeceği. Peki bu düzenlemeler nafaka yükümlülüklerini nasıl etkileyecek?
Son gelen gelişmelerde artık nafakanın süreli bir halde olacağı ve süresiz nafakanın da yavaş yavaş kaldırılacağı da gündemde. Beklenen bir karardı ve çok güzel yerinde bir de düzenleme.
Mevcut uygulamada nafakanın kaldırılması için nafaka alan kişinin evlenmesi veya ekonomik durumunun iyileşmesi gerekiyor. Yeni düzenlemede ise nafaka süresinin belirlenmesinde evlilik süresi de dikkate alınacak.
Süreli olarak getirilen nafaka hem kadını da aslında zor durumda bırakmayacak ölçüde hem de kadının sosyal hayata, ekonomik hayata katılımını da destekleyen ölçüde olacaktır.
Bu durumda kadını düşünmemiz lazım. O yüzden nafakanın kaldırılması bana göre doğru bir hareket değil.
Daha çok zorluk çeker kadınlar. Hele bir de çocuk varsa.
Nafaka sadece erkek tarafından verilen bir şey değil. Normalde kadın tarafından da veriliyor ama erkeğin geliri çok arttığı zaman bu paralar çok uçuk paralar oluyor.
Nafaka alma noktasında sigortasız çalışma yapmaya çalışan kişiler de vardı ve bu noktada tabii ki sigortalık, yani özlük haklarını da kullanamama konusu vardı. Oldukça da e, tabii ki ilerleyen zamanda emeklilik döneminde bunların hepsi dezavantajdı.
Düzenleme sadece nafakayla sınırlı kalmayacak. Boşanma ve nafaka davalarının ayrı süreçler halinde ele alınması da planlanıyor.
Boşanma davası devam ederken dosyalar tefrik edilerek mal paylaşım davası, nafaka davası, maddi manevi tazminat ve ziynet eşyaları davası noktasında da ayrı bir e, dosya üzerinden karar verilmesi konusunda ayrı bir düzenleme getirilecek.
Boşanma davalarında arabuluculuk sistemi de devreye girecek ancak bunun da istisnası olacak.
Öyle bir düzenleme geleceğini umut ediyoruz ki şiddet yoksa eğer arabuluculuk sistemiyle daha hızlı, davasız bir şekilde tarafların aslında sulh olarak bu boşanma sürecini bitirebileceklerini düşünüyoruz.
Boşanma davalarında sürecin hızlandırılmasıyla yargının iş yükünün hafifletilmesi amaçlanıyor. Yeni düzenlemelerin önümüzdeki dönemde meclis gündemine gelmesi bekleniyor.